Anlatır mısınız?
Buradan çok süratli şekilde e,
Odun, odun taşıyan kamyonet mi?
kamyonet, kamyonetçi oduncu da arkada odununu satmak üzere bekliyor. Ondan sonra ben buradan gördüm, işareti yapmama kalmadı. Önce adamı, adamı kurtarttırıp e, kamyonete kendince patladı, döndü. Oduncu hem arabaya hem bir yere yattı, patladı, öyle kalktı zavallı yani. Çok kesin bir şey var.
Abi odun arabasına çarpan anlamadım, yaya mı?
Çok süratliydi, çok telefon oynuyordu.
Oduncu yaya mıydı?
Ya derken kamyonetin arkasında odun satmak üzere arkasında gidiyordu.
Ama bu arada kamyonette hızlıydı, öyle mi?
Kamyonet değil, araba, çarpan araba önce. Çarpan araba orada orada.
Hangisi şu? Öbür araba.
He, orada.
Ha, kamyonete çarptı.
Kamyonete çarptı, sıkışık ara, itfaiye onu geldi.
Anladım. Peki.
Telefonla konuşuyordu.
Telefonlar yasak.
Belki de yüzü geçkin o. Yani buradan vuruyor.
Abi müsaade eder misiniz bana?
Bende, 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 bende.
beş yüz bir on iki on dört.
Arkadaşlar biraz açılalım lütfen ya. Biraz açılalım. Ne var? Yaralı var. Nefes alalım. Biraz açılalım.
Neşe'nin ben, ben beraber ambulans alacaklar. Ona istedim.
Göğsüne al. Ellerini göğsüne. Ellerini göğsüne. Ayağa geç abi.
Herkes tutsun.
Bir, iki, üç. Devam. Boşalt. Boşalt.
İyi, buralarda bir şey yok. Var bakalım uçtu. Var bakalım uçtu.
Kent evi miydi? Neydi?
Olay gazetesi.
Ha, o olaya bak. Kente gönder. Ha, sen beni tanımadın. Senin ismin benden silinmiş. Yalçın Tire ben. Alp Arbak'ın arkadaşı.
Nereden silinmiş?
Ya Yaşar Anter falan çalışıyorduk ya, sen kilo almışsın, ben tanımadım beni. Orkun Tire'nin babasıyım.
Anladım.
Telefonun vardı sende de silinmişti. Böyle bir şeyde ben yardımcı olmaya çalışıyorum ya.
Anladım.
İstiyorsan ver telefonunu veya...
beş yüz otuz.
Bir dakika bakayım gene. Bu olayla bakayım. Var mı?
Olay yok.
beş yüz otuz yazın.
Bir dakika abi. Bir dakika. Bulabilirsem şimdi.
Abi açıl geliyorsun, içine bakıyorsun. Sana
beş yüz otuz.
üç yüz otuz. yirmi altı yetmiş sekiz Ercan Olay Gazetesi.
Bak burada ambulans. Sen çok mu iyi biliyorsun? Sen çok mu iyi biliyorsun?
Tamam biz sakin
Sakin.
Çok mu iyi biliyorsun?
Sakin ol.
Biz sakin ol, biz sakin ol.
Sakin ol. Yok bir şey yok.
Sen de bir sakin ol.
Yok yok bir şey yok. Bir şey yapmayın. Ne olur ya, adam yardım ediyor, sağlıkçı.
Tamam.
Allah Allah.
Tamam doğrudur. Haklı ama.
Yani
Tamam şey değil. Tamam, herkes uzak dursun. Şey değil.
Burada polis de var, zabıta da var, bir müdahale etsinler.
Evet.
Yani o kadar agresif
Abi uzaklaşın dedi bak.
Polis olsa zaten sen burada
olmaya gerek yok.
Uzaklaşın dedi.
duramazsın. Durmaman lazım.
Uzaklaşın dedi. Uzaklaşın. Herkes yardımını etmiş, yardımcı olmuş. Kimisi seyretmiş. Anladın mı? Tamam.
Yok vallahi elimizden geldiği yardım etmeye çalışıyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor yani.
Tamam abi bak yardım edersin, etmezsin değil.
Eyvallah.
Ona demiyorum. Herkes rahat.
Neyse kalsın, ben ölçeceğim daha onu.
Bu arabanın şoförünün kimliği belli mi?
Yok, şu an daha toparlayamadım. Ee, birazdan toparlayacağım.
Teşekkür ederim.
Evet. E, götürmüyorlar beni. Koymadılar. Evet. Nasıl yapalım? Ben... Tamam o zaman ben arkasından motorla geleceğim. Şu an devlete gidiyor değil mi abi? Tamam devlete, devlete. Şimdi ne istiyorsunuz? Bilgilerini? Yok, ruhsatı vermedim. Ee, memura verdim ee, şey anahtarı. Evet.
Memur burada. Ha orada.
Memura verdim.
Kimliği yanında mı?
Kimliği cebinde.
Burada yanında mı şimdi?
Evet evet.
Tamam.
Adı nedir?
Kimliği, kimliği yanındaysa alabilir miyiz?
Tamam.
Adı nedir genç arkadaşın?
Şimdi bunun sürücüsü kim?
Hanımefendi. Mert soyadı var mı?
Niyazi Mert
Kimliği cebinde miydi?
Kocaer. Niyazi Mert Kocaer.
Kocaer.
Metre lazım, metre buldun mu?
Aynen abi buldum. Şey, bozdum hatta metreyi.
Hayır lazım, lazımsa var bende.
Tamam.
Polis memuruna verdik. O araç şeye kaldırılacakmış.
Şimdi.
Ee, Mert'in aracı. Ee, oradan alınacak.
Niyazi Mert soyadı ne dediniz?
Koca Eğir.
Kocaer.
Koca İr.
İr.
Evet. Siz nereden?
Bodrum Olay Gazetesi. Gazetesi.
Abinin bir durumu var mı? Onun ailesine haber veriyorlar. E niye ambulans almadılar onu? Başka bir ambulans.
Adı neymiş?
beş yüz seksen üç on sekiz sıfır doksan dokuz yetmiş. Adın soyadı?
Ambulans yok, tamam.
Burada odun mu satmaya çalışıyordun sen arkadaşım?
Yok yok, o adam yaya.
He?
Yaya yaya.
Yaya.
Park halinde odun satıyor.
Bu, bu şoförün ismi ne? Bunun, bu, bu, bu mu?
Şoförü bu. Ara, o arabanın üstündemiş bu zaten ya.
Ha. Bu arabanın şoförü kim? Üstündeymiş ya. Hep.
Yolun ortasında duruyormuş abi.
Bu.
Abi zaten ortaya park
Ha. Anladım, anladım.
Ha evet, oturuyormuş yani.
Ha.
Arabanın üstünde oturuyormuş yani.
Evet.
E, tamam o, o, o yani sen zaten şerit dolu abi, niye duruyorsun ki burada? Tamam öteki araba çok süratli ama
Ha, yolun ortasında mıydı?
Evet.
ortasında tabii canım.
Anladım.
Ha şu, şu, şu ara, öbür arabaları da Taner'e attırmış ya.
Burada park yerinde bu. Burada bu park.
Park yerinde miyim ben?
Park
Ama abi içine
Al.
yerinde değil ya, değil. Orada araba var, bir tane de araba var. Onu attırmış oraya.
Ben şeyleri aldım. Yaralıların bilgilerini aldım ben. Yok ben.
O arabayı bile attırmış, attırmış Taner'e bak.
Tamam da anladım da ikinci sırada duruyor galiba bu.
Hayır, bu araba zaten biz demin geçerken ben dolmuşu yok. Bu araba normal burada park ediyor. Bak da nerede bulmuş onu, nerede attırmış orayı. Bize belli.
Evet.
Bize belli. Bu araba zaten orada parkı, bu pazarcıların arabası burada. Geliyor buraya bırakıyor, park ediyor, gidiyor pazara araba.
Günaydın.
Günaydın.
Yani şurada bir araç geliyor. Bu burada odun satmaya çalışırken buna çarpıyor. O da gidiyor ona çarpıyor. Bu şeyin üzerinde, kamyonetin üzerinde odun satmaya satıyor. Evet. Öbür çocuk çok kötü. Evet. Bilinci kapalı. Takla atmış zaten. Evet.
Çantayı al dedi.
Evet. Geçmiş olsun.